Kamil abiyle tur devam ediyor. Bir şey değiştirdik, bir kamera değiştirdik. Cep telefonundan aksiyon kamerasına geçtik. Çekim yaparken bayağı zorlandık çünkü dar yerlerden
Evet.
geçemiyorduk. Bir de şey vardı orada. 0,5 milim açı bile yeterli gelmiyordu. Dar alanlarda tam şeyi göremiyorduk. Bununla beraber o sorunu çözdük. Şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi Çanlı Kilise var. Ondan sonra Nevşehir'deyiz, evet.
Nevşehir merkez değil mi?
Kayaşehir ve
Nevşehir Kalesi. Meryem Ana Kilisesi.
Nevşehir Kalesi. Meryem Ana Kilisesi.
Günah çıkar mı? Çıkıyor.
Miktarına bağlı. <laughs>
İzlemeye devam. <laughs> Arkadaşlar işte Kayaşehir burası. Ve buradan da Nevşehir manzarası.
Nevşehir. Çanlı Kilise de karşı taraf. Oraya da gideceğiz.
Neresi?
Şurası bak. Çanlı Kilise orası.
Çanlı Kilise'de karşısı, tam şurası.
Oraya da gideceğiz.
Aynen.
Gösterebilir miyim?
Evet, Kamil Bey yine bize buraları tanıtıyor. Şehir merkezi olduğu için Kayaşehir değil mi? Yani belki de Nevşehir'in eski Nevşehir burasıydı.
Eski Nevşehir burası işte.
Doğru. Şöyle bir kendimizi bir çekelim bu arada. Şöyle gezerken Nevşehir'in ilk yeri. Şu arkada şurası da Nevşehir Kalesi.
Oraya doğru gidiyoruz.
Oraya doğru dolanıyor. Güneş de arkamızdan vurdu şöyle. Evet. İzlemeye devam. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Bu arkamızda şehir var. Yukarı doğru çıkacağız da.
Yerleşmeler.
6. yüzyıl değil mi?
Evet.
6. yüzyılda başlanıyor. Daha sonra 12.
12. yüzyıla kadar.
yüzyıla kadar Bizans hakimiyetinde de kalmış. Enteresan, Damat İbrahim Paşa Osmanlı döneminde de buralarda faaliyetler devam etmiş. Yani Damat İbrahim Paşa normalde zaten buralı, Nevşehirli kendisi. Ben onu daha önceden biliyordum. Hoş gördük. Sanırım burası son mu? Devam ediyor mu?
O devam ediyor işte, müze kartla işte buradan sonrasını şey yapacağız herhalde.
Devam ediyor değil mi? Tamam. Şimdi bir müze kartla geçiş yapacağız sanıyorum. Doğru değil mi? Doğru mu?
Şey değil mi? Müze kartla geçiyoruz buradan sonra.
Yo, direkt girebilirsin.
Ha, girebilir miyim?
Ha öyle. Tamam. Devam ediyoruz. Ha burada da güzel Nevşehir manzarası var.
Buralarda da devam ediyor.
Baksana çatısı çökmüş.
Kamil Bey inşaat mühendisi olduğunda çatı çökmüş, tamirat yapılır her türlü diyor. <laughs> Müze girişi. Etnografya Müzesi.
Bak şuralar.
Evet. Çok güzel.
Çivi çökmüş.
Bu dünyada çakalı çivin yok derler ya. Ha, çok güzel.
Burada yatıyorlar herhalde. Eşyalarını koymak için yerler.
Tabii ışıklandırma olunca daha da güzel görünüyor. Ama içerisi çok serin. Bu da şöyle yaklaştırayım.
Buranın resmi.
Şehrin genel görüntüsü. Evet. Buyurun geçelim Kamil Bey. Yine dar sokaklar.
Beraber bizi bekliyor.
Dar alanlara devam ediyoruz. Düşmeden. Hop.
Dikkat et, kayıyor.
Yerler, evet, yerler kaygan. Tozlu olduğu için de kayıyor galiba.
Burada bir oda var işte.
No entry, girilmez demiş.
Evet, bir oda. Şuradan devam edelim.
Yalnız Kamil abi, burası daha bakımlı. Dikkat ettin mi? O şeye göre, gümüşlere göre daha bakımlı
Gümüşlere göre evet daha. Ya şimdi burası şehirde, orası kenarda bir köyün içinde olduğu için herhalde yeterince.
olabilir. Tabii burası daha çok turistik çeken bir yer. Yine şuradan bir geçiş var.
Bak buralarda bak. Bak burada da odalar falan var.
Nereye gideceğimizi bilemedim.
Var. Bak burada işte yiyecekler falan satıyorlar işte herhalde. Bu küpler falan bunu o yüzden koymuşlar.
Evet.
İşte burası da kapalı.
Buralara girilmiyor.
Burası da gidiyor bir yere ama kapatmışlar.
Daha çok yerler var ama tabii ziyarete açık değil. Şimdi şu arada bir yer var. Bir oraya girelim.
Bak burada hava yerleri var. Biliyor musun? Hava alması için.
Evet, havalandırma tabii ki önemli. Şimdi buradan devam ediyoruz. Düşmeden. Ya burada acayip bir soğukluk geliyor.
Ayrı bir kat var. Buradan dışarı bak çıkış var.
Bunlar büyük.
Yine tabii yine şeyler.
Yani büyük ihtimalle şu taşlar falan Osmanlı zamanında herhalde yapılmış.
Burada da var. Evet, olabilir.
Buralara taşlar şey yapmışlar yani.
Burada dışarıya açılan bir kapı var.
Açılır mı?
Ama kapı kilitli.
Yani bunlar büyük ihtimalle işte Osmanlı şeyine benziyor. Bunu Osmanlı zamanında yapmış olabilir.
Evet.
<laughs> Bu da zamanımızda yapılmış bir imse.
Yine bu da günümüzden şöyle yapayım.
<laughs> Devamını Bims'le kapatmışlar.
Yani 2025, bunu söylemeden edemeyeceğim. 2025 yılında da yine bu yörede ponza taşından yapılmış Beams. Bunlarla beraber restorasyonu da yapılmış. Güzel olmuş yani.
Bence hiç olmamış da.
Biraz dik evet miktar.
<laughs> Yani restorasyon işini başaramıyoruz.
Maalesef böyle.
Oo, burası da. Yani şu tavan genişliği gerçekten şey yani bu alanı şu tavan taşıyor yani. Biz şu an yani böyle geniş alanları geçmek için gerçekten betonarmede zorlanıyoruz hacı.
Evet.
Yani tabii yok, oradan girdik de burası aynı yer.
Biz buradan mı geldik? Aynı yer değil mi? O zaman sen öyle git, ben böyle geçeyim.
Ortası aynı.
Ha, burada da bir yakın zamanda bir restorasyon yapılmış. Ponza taşından.
Yok, bu eski şey taşından ya.
Geçelim şöyle.
Bu tarafta da bir şey var. Evet.
Yine dar bir alandan geçeceğiz.
Bak işte burada bak devam ediyor burada aslında başka yerler de var. Gel bir göster.
Evet, çok alçak tavan.
Kapalı şu an. Şu an kapalı mesela burası ama burası da gidiyor mesela.
Evet, doğru.
Şu an burası dar. Gerçekten.
Çok harika.
Gerçekten dar.
Ya bir insan neredeyse zor geçiyor değil mi?
Evet.
Yani kiloluysan 100-110 kilo falan geliyorsan buradan geçme şansın sıfır yani, onu söyleyeyim.
You saw the flying you don't call it. My uncle
Çok iyi.
pigeons as well.
Çok güzel.
Pigeons, some of them they keep for the looks.
Nereye çıktık?
Some of them they keep them for their backflips. They make these backflips.
Buradan da başka yere devam ediyoruz.
You know? Yeah. Actually, in Cappadocia we also have some. When they learn how to do it, they can't stop doing it.
Yani burada biraz manzara çok güzel. Nevşehir tamamen ayaklarının altında.
They cannot fly no longer.
Bütün Nevşehir görünüyor.
They have to do it all the time. Every time they fly. Yeah, they make backflip. Yeah.
On the floor or flying?
No, while they are flying, yeah, they just
Şimdi çekime devam ediyoruz. Şuradan gireceğiz.
yeah, and yeah,
Kamil abi buradan gidiyoruz değil mi?
Evet, devam edeceğiz.
of course, as they are popular, some of the pigeons, they are
Tamam, şöyle devam edelim.
Yalnız buraya gelirseniz üstünüz başınızın toz olmasına hazır olun yani.
Evet, toz olayı var. Çok var. Şöyle çıkalım.
Evet.
Burada.
Yine güzel bir yer. Ya arkadaşlar buralar labirent gibi gerçekten. Yani yön bulmak çok zor. Her yerden bir yerlere bir bağlantı var.
Bak burası büyük ihtimalle ocaktı. Burayı kapatmışlar taşla.
Örmüşler mi?
Evet, kapatmışlar taşla. Bak gel içeri. Çek görsünler.
Bakayım.
Üst deliği kapatmışlar.
Bir girelim. Evet. Kapalı. Doğru.
You can think of most of these like the stables, but later when the stables were abandoned, local villagers, they found these fireplaces for
Yine aynı yerden geliyor galiba, değil mi?
Aynen aynı yer burası.
more here as well.
Bunu çıkıyor. Sonra yukarı devam. Burası işte kum taşı olduğu için buraları rahat hemen şey yapmışlar, açmışlar.
Glasses is mostly
Zaten o yüzden bu kadar hani
Bu cami de herhalde kiliseden bozma cami değil mi?
yok, buraya herhalde işte sonradan yapılmış. Osmanlı zamanında.
maybe, yeah, maybe.
Arkadaşlar çok güzel. Arkamda Nevşehir. Bu cami kullanılmıyor herhalde, değil mi? Ha?
Bilmiyorum ki.
Evet. Şöyle bir devam edelim. Atölyeler ve Kaya Mescit demiş.
Evet.
Şöyle girelim içeri.
Şu sağ tarafta bir oda var.
Burası bir oda. Yine dar alanlar. Girdik bakalım dar alanlara. Ah.
Burada tabii sonra bak buradaki camları ve şeyleri kapatmışlar yani.
Kapatmışlar.
Aynen.
Aynen. Burası vaftiz havuzu mu?
Yok burası şey, kilise değil abi burası.
Kilise değil mi?
Burası mescit. Büyük ihtimalle burası mutfak gibi bir şey çünkü burada da baca şeyi var.
Ya müezzin mahfili mi burası? Şimdi cami olunca müezzin mahfili olma ihtimali yüksek tabii.
Evet. Burayı da kapatmışlar.
Orası da kapalı. Yani birçok yere kapalı tabii.
Yani tehlikeli, yıkılacak yerleri falan kapatıyorlar böyle.
Kapatıyorlar. Bir de kaybolma riski de var.
<laughs> Var tabii tabii.
Değil mi? Yani şimdi içeride onu ara bunu ara.
Şırahane.
Şırahane.
Büyük ihtimalle üzümden.
Evet, şarap mahzeni.
Burada yapıyorlar, eziyorlardı herhalde.
Burada şöyle yapalım.
Oo, yankıya bak yalnız. Yankıyı duyuyor musun?
Şurada bu kuyuda şaraplar eziliyordu. Üzümler eziliyordu. Şıra haline getiriliyordu. Burada da yine bir çıkış havalandırması var.
Hava için şey yapmış.
Güzel.
Yalnız oranın yankısı çok güzel.
Evet. Güzel ezan okunur değil mi orada?
Evet.
<laughs>
<laughs>
Evet. Oradan doğru girdik. İçeriden doğru buraya geldik şimdi.
Zaten o koymuşlar hani kaybolmasın, insanlar şey olmasın diye.
Ne taraftan?
Şurada bir şey, o taraftan devam edeceğiz ve burada da
Birinci teras, ikinci kat,
evet.
10A nolu mekan.
Evet.
Yani adres vereceğiniz de posta yollamak istiyorsan abi birinci kat, birinci teras, ikinci kat, neyini anlamadın yani?
Posta yollamak istiyorsanız <laughs> 10 numarada.
10 numaradayız. Arkadaşlar yine geldik kaçış tüneli. Kamil abi, bu taştan şeyde görmüştük değil mi?
Evet, gümüşlerde de vardı.
Gümüşlerde görmüştük.
Manastır'da da vardı. İşte bunu kilitleyip
Kaçış tüneli. Buradan yuvarlanıyor karşıya, şuraya.
aynen. Diğer taraftan iteleseler de bu açılmıyor. Sonuçta burada yuvası var.
Açılmıyor.
Giriyor oraya.
Evet.
Otomatikman burada.
Koruma sağlıyor.
Aynen öyle.
Evet. Tabii bunu kaldıracak baba yiğit olmadığı için korunmuş oluyor.
Burada.
Evet, bu tarz yerler çok var buralarda. Yine çok değişik alanlar var.
Evet bak burada görüyor musun? Bak şey deliği de var. Oradan ezilen şey. Suyu çıkıyor. Evet şeyi çıkıyor buraya.
Şırahane, evet. Şimdi şunu anlatmamız lazım. Belki buradan da başka bir yere vardır. Bilmiyoruz yani, değil mi?
Yani buraya normalde su toplanıyordur büyük ihtimalle burada.
Üzüm posası, yani üzüm burada eziliyordur. Posası burada kalıyordur. Suyu buraya geliyordur. Şurası delik mi? Değil.
Değil. Şurası delik.
Ha, şuradan geliyor.
Evet.
Buraya birikiyor. Buradan da bakraçlarla alınıp
Seyfi sefa.
evet.
Evet geldi.
Devam ediyoruz. Yine tabii buradan
Manzara hep güzel.
Nevşehir manzarası her daim karşınıza çıkıyor. Ya biz bugün bu manzarayı seviyoruz. O yıllarda da buradan bakıp bakıp buraları sevenler vardır. Şimdi şuradan girmiyor muyuz?
Oradan gireceğiz evet.
Değil mi? Oradan gireceğiz.
Ya burada başka bak basamaklar ve şeyler var ama bu basamaklar büyük ihtimalle ilk zamanlarda yoktu. Bunlar Osmanlı zamanında falan yapılmış olabilir taşlardan yapılmış.
Olabilir.
Şimdi şuradan bir girelim.
Yani böyle yerler çok yani. Burada artık ne malzeme kullanılırsa evet.
Aynen ya. Çok var yani.
Çok çok.
Yine adres yenileyelim buradan. Birinci teras, ikinci kat, 14 nolu odadayım kardeş. Postayı oraya getireceksin.
İşte şeyler de bak buralara da para atmışlar görüyor musun gene?
Ya işte bizim klasik şey.
Aynen. Ama yani bu da işte şey yiyecekleri saklamak için, bozulmaması için hem serin hem şey.
Evet. Burası haçlı oda. Haçı görüyorsunuz. Istavroz. Şu da ıstavrozun sahibi.
Zaten buraya şuradan da çek bak burada şey bir şekli görüyorsun. Özellikle bak buraları hani daha pürüzlü, buraya pürüzsüz bir şekilde şey yapmışlar.
Ha, orada bir işaret var, evet.
Evet. Yapılmış. Şunlar da
Orası günah çıkarma kabini olabilir mi?
<laughs> olabilir. Burada da büyük ihtimalle şey yakıyor, ateş yakıp burayı aydınlatmak için bak buradan hava alsın diye.
Olabilir. Evet, şuradan hava alıyor.
Şurada şey var.
Evet.
Yani burada ateş yakıp buraları aydınlatmak için yapılmış.
Şurada da bir oda var. Oradan da devam ediyor. Çilehane gibi bir yer buralar ya. Evet. Değişik. Şimdi çıkalım.
Biz bu taraftan devam edelim.
Haçlı odadan devam çıkıyoruz.